Herkese merhaba. Dizi T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit, güzel eşi Fahriye Evcen'le olan uyumlarını sizler için bir araya getirdik arkadaşlar. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen her zaman olduk, olduğu gibi her zaman birbiriyle uyumlu giymeye çalışıyorlar. Bunu onlardan röportaj alırken de görüyoruz. Çok güzel giyiniyorlar, birbiriyle uyum içinde giymeye çalışıyorlar. Bu topladığım fotolarda onların nasıl uyumlu e, giydiklerinin göstergesi arkadaşlar. Siz onların o uyumunu beğeniyor musunuz? Burak Özçivit ve Fahriye Evcen uyumunu eğer beğeniyorsanız yoruma kalp atın, sayımızı bilelim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.